Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Sayın Büyükelçim, kıymetli Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Heyeti, Meclis Başkanım, Meclisimizin değerli üyeleri ve basın mensupları, odamızın Aralık ayı olağan meclis toplantısına hoş geldiniz diyor. Hepinizi şahsım ve yönetim kurulum adına sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bu yoğun programımız içinde bize de zaman ayırdığınız için teşekkür ediyor, ülkemize hoş geldiniz diyorum. Değerli meclis üyeleri, odamızın organlarına ilişkin seçim sürecini son derece demokratik ve şeffaf bir şekilde tamamladık. Şahsıma ve listeme göstermiş olduğunuz teveccüh için sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en önemli sanayi örgütlerinden biri olan Ankara Sanayi Odası Başkanı olmam benim için hem çok değerli hem de ciddi bir sorumluluk. Ama şuna inanıyorum. Zorlukların ve sorumlulukların üstesinden her zaman tek başına gelinmez. Sayın, iyi bir ekiple yola çıktık ve son derece düzeyli ve demokratik bir seçimle görevi devraldık. Tüm kadrolar ve ekibimizle eskisinden daha çok çalışma zamanı. Yeni bir anlayış ve bakış açısıyla yeni hedeflere ve projelere imza atacağımız bir dönem yaşayacağımıza yürekten inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli meclis üyeleri, bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın bizlerle olmasından büyük bir mutluluk ve kıvanç duyuyorum. Haklı davanızda her zaman her şartta yanınızda olduğumuzu öncelikle ifade etmek istiyorum. Kıbrıs Türk halkının adadaki hak ve menfaatleriyle eşit bir şekilde barış ve huzur içinde yaşam sürdürmelerini önemsiyor ve bu eşitliği sağlayacak çözüm önerilerini de destekliyoruz. Ekonomik olarak güçlenmeniz ve artan bir potansiyel arz etmeniz bizleri çok mutlu ediyor. Dünyada yaşanan pandemi kaynaklı ekonomik kriz bütün ülkeleri olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni olumsuz etkilemesine rağmen güncel ekonomik verilerden turizm, yüksek öğretim ve tarım başta olmak üzere pandemi öncesi seviyeleri yeniden yakaladığınızı görmekteyiz. Maraş açılımıyla yaratılan ekonomik potansiyel de önemli bir gelişmedir ve ilerleyen dönemlerde birçok kazanımı beraberinde getirecektir. Ülkelerimiz arasında imzalanan 2022 yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Protokolü bu adımlardan biri olup bu anlaşma ile ekonomi, kamu maliyesi ve finans politikalarının daha sürdürülebilir bir kurumsal yapıya dönüşmesi hedeflenmiştir. Bizler de Ankara Sanayi Odası olarak Kıbrıs Türk'ünün refahını arttıracak projeleri kurumlarınızla eşgüdüm halinde hayata geçirmek arzusundayız. Her zaman samimiyet ve kardeşlik temelinde dayanışmaya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik olarak güçlenmesine ve kalkınmasına katkı sağlayacak işbirliklerine de hazırız.
Sayın Cumhurbaşkanım, Ankara Sanayi Odası olarak sizlerle birçok alanda ilişkilerimiz devam ediyor. 2-5 Mart 2022 tarihleri arasında Lefkoşa'da faaliyet göstermekte olan Kıbrıs Türk Sanayi Odası'na kendi talepleri doğrultusunda kapasite raporları ile ilgili hem teorik olarak hem de Lefkoşa, Magosa bölgelerinde faaliyet göstermekte olan sanayi tesislerimizde odamız tarafından teknik destek verilmiştir. Bu kapsamda odamızca uygulanan kapasite kriterleri doğrultusunda Kıbrıs Türk Sanayi Odası personeli, Kıbrıs Sanayi Bakanlığı ile Esnaf Birliği yetkililerine bilgilendirme toplantısı yapılmak suretiyle bilgi paylaşımında bulunulmuş, oda personeline de uygulamalı eğitim düzenlenmiştir. İnanıyorum ki ziyaretiniz vesilesiyle Ankara Sanayi Odası olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birçok alanda işbirliği yapacağız. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli meclis üyeleri, bugünkü meclis toplantısında 2023 yılı çalışma programı ve bütçe görüşmeleri nedeniyle ekonomik gelişmelere ilişkin sınırlı bir değerlendirmede bulunacağım. Yeni bir yıla sayılı günler kala zor, öngörülemez risklerin olduğu ve bu risklerin krize dönüştüğü bir yılı geride bırakıyoruz. Küresel bazda risk algısının yüksek olduğu bir yılı geride bırakırken mevcut göstergeler ve beklentiler bu risklerin 2023 yılında da devam edeceğine işaret etmektedir. Merkez bankalarının enflasyonu kontrol etmeye çalışan sıkı para politikası tercihleri küresel durgunluk kaygılarını her geçen gün arttırıyor. Mevcut ve orta vadede küresel ekonomide büyüme dinamikleri zayıflarken hem büyüme hem enflasyon açısından zorlu bir dönem bizleri bekliyor. Küreselleşmenin bölgeselleşmeye dönüştüğü bir dönemde, ticari hayatın getirdiği yeni normaller ekseninde biz sanayicilerin bu değişim karşısında uyum sağlamamız ve bu çerçevede kendimizi dünya konjonktürü içinde iyi bir yerde konumlandırmamız gerekmektedir. Bugün geldiğimiz noktada artık yeni dünya düzeninin yeni paradigmalarını konuşuyoruz. 2022 yılının sancılı şoklarını üzerimizden atıp yeni normalin, yani yeni üretim, ticaret, yatırım ve tedarik sistemlerine ülkemizin hızlı bir şekilde adapte olmasını sağlamamız gerekiyor. Küresel ekonominin gelecek yıllarda izleyeceği seyir, Ukrayna-Rusya savaşı gibi jeopolitik gelişmelere, Rusya'nın gaz tedarikine ilişkin politikasının Avrupa'daki üretimi ne ölçüde baskılayacağına, Çin'de yeni tırmanan salgının arz tarafında daha fazla aksamaya yol açıp açmamasına ve yine Çin'de emlak sektörü krizinin yerel bankacılık sektörüne sıçrayıp olumsuz küresel etkilere sebep olma ihtimali gibi bir dizi etkene de bağlı olacaktır.
Bu saydığım olumsuz etkiler Türkiye ekonomisinin de 2023 yılında zorlu koşullar içerisinde adım atacağını maalesef göstermektedir. Yüksek enflasyon, kırılgan kur, kronik dış ticaret açıkları, yüksek cari açık ve krediye ulaşma zorlukları gibi yapısal problemler sanayicinin üretim kapasitelerini arttırmada çekingen kalmalarına sebep olmaktadır. Emtia fiyatlarında son dönemde bir gevşeme olsa da küresel enflasyon ve üretim maliyetleri yüksek kalmaya devam etmektedir. Bu sürecin devam etmesi ve mevcut durumda Euro bölgesinde durgunluk belirtileriyle siparişlerin azalması dikkate alındığında ihracatçılarımız açısından yılın ilk 6 ayında sıkıntıların yaşanması muhtemeldir. Değerli meclis üyeleri, sanayi üretimi ekonomimizin en sağlam dayanağı, can damarıdır. Bu üretim içerisinde katma değeri yüksek ürünlerin artmasının, dış ticaret açığının kapanması, istikrarlı büyümenin sağlanması ve işsizliğin azaltılmasının temel koşuludur. Ülkemiz ekonomisinin sıkıntılı olduğu dönemlerde bile üretime devam etmeye azmeden vatansever ve vizyoner bir kesim mevcuttur. Reel yatırımları spekülatif yatırımlara tercih eden, milyonlarca aileye istihdam sağlayan bu kesimin mevcut acil ihtiyaçları, finansmana erişim, makroekonomik istikrarın sağlanması ve yatırım ortamının iyileştirilmesidir. Ekonomimizde en öncelikli sorun enflasyondur. Yüksek enflasyon, üretici firmalar açısından kur kaynaklı bilanço bozulmaları ve finansmana erişimin azalması anlamına gelmektedir. Süreç uzadıkça enflasyonun maliyeti ağırlaşacak ve enflasyonu düşürmek için uygulanacak politikalar ekonomik yavaşlamaya sebep olacaktır. Bu noktada vatandaşımızın hayat pahalılığından kalıcı olarak korunması ve üretici kesimlerimizin yatırımlarının artması için kur baskısının azaltılması ve fiyat istikrarının sağlanmasının önemli olduğunu vurgulamak isterim. Üretkenliği artıracak yapısal reformlar makroekonomik istikrarın önemli bir unsurudur. 2023 yılı odak noktamız iş gücü, sermaye ve toplam faktör verimliliğini arttırarak sürdürülebilir bir büyüme hedefine ulaşmak olmalıdır. Stratejimiz ise teknolojik dönüşümü sağlamak ve dışa bağımlılığımızı azaltmak olmalıdır. Ülkemizde ve küresel ölçekte ekonomik veriler tarafımızdan titizlikle incelenecek ve gerekli önlemlerin alınması için üzerimize düşenler yerine getirilecektir. Değerli meclis üyeleri, 2023 yılında uygulanacak asgari ücret Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklandı. Öncelikle %54,6 oranında artırılan asgari ücretin tüm çalışanlara ve işverenlere hayırlı olmasını diliyorum.
Asgari ücret taban ücrettir. Özellikle asgari ücret üzerinde alanların bu artış kadar bir ücret talep etmeleri iş gücü maliyetlerinde ciddi sıkıntılara neden olacak, üretim maliyetlerini arttıracaktır. Bunun yanında yapılan bu artışın ürün fiyatlarına yansımasıyla talep seviyesi olumsuz yönde etkilenecek, bu da firmaların üretim kapasitelerinin düşmesine sebep olacaktır. Ankara, değerli meclis üyeleri, Ankara Sanayi Odası olarak geçen günlerde yaşadığım bir gururu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Varank'ın himayelerinde gerçekleştirilen 8. Verimlilik Ödülleri törenine katıldım. Verimlilik ve dijitalleşme adına Ankara Sanayi Odası olarak kurduğumuz Türkiye'nin ilk yetkinlik ve dijital dönüşüm merkezi olan Model Fabrika'nın yalın üretimde başarılı örnek olarak Sayın Bakanımız tarafından takdir edilmesi bizlere onur vermiştir. Ankara Sanayi Odası olarak önümüzdeki dönemde de örnek gösterilecek projeleri gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağımız 2023 yılında umudumuz sanayinin gücüyle büyümeye devam ettiği mutlu ve müreffeh bir ülke olmaktır. Bunun için güçlü sanayi, güçlü Türkiye gayesiyle çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz. Sözlerime burada son verirken hepinizin yeni yılını kutluyor. Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023 yılının sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı geçmesini diliyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Yaptıkları konuşmalar için değerli başkanımıza teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalar yapmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Beyefendi'yi kürsüye arz ediyorum.
Saygıdeğer başkanım, değerli meclis üyeleri, değerli divan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bizleri bugün buraya davet etmeniz bizler için büyük bir onur ve dolayısıyla hem şahsım hem Kıbrıs Türk Ticaret Odası Başkanı Sayın Turgay Deniz ve yönetim kurulu üyeleri adına hepinize yürekten teşekkür etmiyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Yeni seçimleriniz olmuş, başkanımız seçilmiş, meclis üyelerimiz seçilmiş. Dolayısıyla yeni dönemin hayırlara vesile olmasını temenni ederken inşallah önümüzdeki süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişmesi için, kalkınması için Ankara Sanayi Odası olarak sizlerin koyacağı katkılar, yapacağı hizmetler çok önemli ve çok değerli. O bakımdan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bakıldığında her zaman biz sabah kalktığımızda bir kuzeye bakarız, Toroslara bakarız ve hep gönlümüz bir, kaderimiz bir, geçmişimiz bir, özümüz bir, aslımız biz, yüreğimiz bir. Bütün bu duygularla hep birlikte o duamızı ederiz.
Çünkü milletimizin güçlü olabilmesi için elbette az önce Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi üretim, verimlilik, çağın teknolojisini yakalayabilmek ve ona göre bütün bunları uygulayabilmek, refahın artırılması ve sürdürülmesi, mutlu bir yaşam, iman ve yürek. Bütün bunlar bir arada olduğunda işte biz de hedeflerimize ulaşabiliriz. Ama hayat devam ediyor. Mücadele devam ediyor. Her türlüsüyle her zaman karşı karşıya kaldığımız tehlikeler vardır. Sıkıntılar vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk halkı her zaman yakın geçmişe baktığımızda asırlardır bu mücadeleyi vermektedir. Doğu Akdeniz'de, o coğrafyada yalnızlık içerisinde Osmanlı Devleti'nin İngiltere kiralamasından sonra İngiliz sömürge yönetimi döneminde verdiğimiz mücadele, direnişimiz ve onurumuzu, haysiyetimizi hiçbir zaman başkalarının ayakları altında çiğnetmeme uğruna verdiğimiz o destansı mücadelede ödediğimiz bedeller, içerisinden geçtiğimiz her türlü mezalim, saldırı, soykırım ama ödediğimiz bedeller, verdiğimiz şehitler, yaptığımız fedakarlıklar, yıllarca çadırlarda temel ihtiyaçlardan yoksun bir Kıbrıs Türk halkı her zaman kuzeye bakmış, ana vatanına bakmış, Türkiye'ye bakmış. Hamdolsun 20 Temmuz 1974 Kıbrıs Barış Harekatı ile Mehmetçiğin adaya çıkması ile yeni bir dönemin başlangıcı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temellerinin atılması. Ama geçmişe baktığımızda 1960 Kıbrıs Kuruluş Anlaşmaları, Kıbrıslı Türkler ortak bir halk olarak, yani Kıbrıs Cumhuriyeti'nin eşit ortağı olarak o cumhuriyete imzalarını atmışlar. Ama Kanlı Noel'de, Kanlı Noel hepinizin de bildiği gibi Kıbrıslı Türklere 1963 yılının Aralık ayında, 59 yıl önce yapılan saldırıda da o banyo katliamında ve ona benzer bir takım başka katliamlarda yüzlerce insanımızın şehit edilmesi ve ilk Kıbrıs Türklerin devletinin kurulduğu tarih o aylardır. Yani Aralık 1963. Az önce Sayın Başkan'la yaptığım sohbette sizin de Ankara Sanayi Odası'nın kuruluşu 1963. O bakımdan sizlerle yaşıtız. 1963'ten bu yana, yani 59 yıldır Kıbrıs Türkler kendi devletlerini yönetemekte ve şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile tanınma yolunda yine anavatanımızın desteğiyle gerek Türkiye Cumhuriyeti'nin saygıdeğer Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 20 Eylül 2022, bundan 2,5 ay önce New York'ta Birleşmiş Milletler'in 77. Genel Kurulu'nda Kıbrıslı Türkler üzerinde uygulanmakta olan acımasız ve çağ dışı ambargo, izolasyon ve her türlü engellemelerin artık zulüm niteliği taşıdığını, bu zulümün son bulması gerektiğini ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin artık tanınması gerektiğini bütün uluslararası topluma Birleşmiş Milletler gibi önemli bir toplantıda yaptığı çağrıyı biz çok önemsedik ve o konuşmaya tarihi bir konuşma olarak onu öyle değerlendirdik. Bilahare 11 Kasım 2022 11 Kasım 2022 Özbekistan'da, Semerkant'ta Türk Devletler Teşkilatı'na gözlemci üye olarak oy birliği kabul edilmemiz, o da tanınma yolunda bir aşama. Fakat tanınma dediğimizde her şeyi oraya endekslememek lazım. Dediğim gibi Kıbrıs Türklerin Devleti 59. yıldır yaşamına devam etmektedir. Bu bizim egemenliğimizin ifadesidir. Şu anda yürütmekte olduğumuz yeni siyasetimiz egemen eşitlik temelinde yan yana yaşayan iki devlet. Yani bir anlaşma olacaksa bu anlaşmanın temelinde Kıbrıs'ta iki devlet olacaktır. Güneydeki Kıbrıs Cumhuriyeti bir Rum Cumhuriyeti'ne dönüşmüştür. Kuzeydeki Türk Devleti adı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'dir. Ve şu anda aldığımız kararlarla yaptığımız mücadeleyle bunu daha da tescil etmekteyiz. 144 farklı ülkeden ülkemizde öğrenciler eğitim görmektedir. Bu çok önemli. 144 farklı ülkeden, 100'den farklı ülkeyle ticaret yapmaktayız. 100'den farklı ülkeden Kıbrıs'ımıza turizm için gelenler gidenler vardır. Dolayısıyla varlığımızı her geçen gün bütün dünyaya duyurabilmekteyiz. Ve bu uğurda karşı unsurlarla, muhataplarımızla yaptığımız görüşmelerde bunun temelini anlattığımızda Kıbrıs'ta iki ayrı halk vardır. Bu halkın bir tanesi Kıbrıs Türk halkıdır. Her halk kendi geleceğini tayin etme hakkına sahiptir. Self-determinasyon dediğimiz Birleşmiş de kendi beyannamelerinde saygı duyduğu. O da nedir? Kıbrıs'taki Kıbrıs Türk halkı ayrı dili, ayrı dini, ayrı kültürü, geçmişi, tarihi, verdiği mücadele, ödediği bedellerle kendi devletini daha da kökleştirmek istiyor. O bakımdan sizlerle temaslarımız çok önemli. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni, Doğu Akdeniz'deki bu Türk devletini güçlendirmek için, kalkındırmak için, geliştirmek için elbette oradaki temel sanayi alanlarını, turizm faaliyetlerimizi, tarımımızı, ticaretimizi, hizmetlerimizi ve bu teknoloji çağında bilimsel çalışmalarımızı her türlüsüyle geliştirmemiz lazım. Onun için sizlerin, bizlerin oradaki muhatapları Kıbrıs Türk Sanayi Odası ve diğer çeşitli farklı kurum ve kuruluşlarla kuracağınız temasların ve işbirliklerinin bizler için çok önemli olduğunu buradan tekrar vurgulamak istiyorum. Bir kez daha böyle bir toplantıda sizlerle buluşmanın bizler için önemini ve değerini ifade etmek istiyorum. 2022 yılı geride kalırken çok büyük sıkıntılar yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. İşte pandemi sonrasında daha onun yaralarını tamamıyla sarmadan, eski ekonomik boyutları yakalamadan bir Ukrayna Savaşı sonrası bu pahalılık, artan enerji fiyatları, elektrik maliyetleri her türlüsüyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de tabii ki ekonomimize yansımış ve oradaki sıkıntıların boyutunu arttırmıştır. Bütün bunlara rağmen mücadelemizi sürdürüyoruz. Bütün bunlara rağmen birlikte ve birlik ve beraberliği koruyarak oradaki yapıyı güçlendirmek en büyük temennimiz ve dileğimizdir. O anlamda biz her zaman ifade ettiğimiz gibi biz büyük ve yüce Türk milletinin kopmaz bir parçasıyız. Ve şu anda Türk Devletler Teşkilatı'nın bir gözlemci üyesi olarak yine onlara da yaptığımız seslenişlerde büyük Türk dünyasının en güneyde Doğu Akdeniz'de bir Türk devleti olarak hepsini temsilcileriyiz. Bu milli siyasetin sürdürülmesinde elbette biz her zaman sizlerin desteğini gördük. Müteşekkiriz. Çünkü Doğu Akdeniz'de bu siyasal mücadeleyi vermek, milli şuuru yaşatmak, bütün karşı unsurların bir bakıma medeniyetler çatışması dediğimiz ve kendilerine göre bir Helen adası olan, Helen adası olması gereken Kıbrıs'ın karşıdaki birkaç yüz bin Kıbrıslı Türk mücahidin direnmesiyle karşılarındaki bulduğu bu mukavemetçi ruhla ve sizlerin desteğiyle devlet kurmamız, devlete sahip çıkmamız ve kendimizi büyük Türk dünyasının kopmaz bir parçası olarak görmemiz ve kendi bayraklarımızı sonsuza dek orada gönderme dalgalandırmamız bizler için büyük bir onur, büyük bir haysiyet, büyük bir şeref. Çünkü burada milli bir dava vardır. O milli dava Kıbrıs Türk halkının davasıdır. Bir kere bir takım ekonomik sıkıntılar içerisinde, günlük meseleler, günlük kısır siyaset, yapılan saldırılar ama bizim için önemli olan devletimizi güçlendirmek, halkımıza umut verebilmek. Onun için pandemi sonrasında şunu gördük. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'de parlayan bir yıldızdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'de istikrarın devamı için, Türkiye'nin yüce menfaatleri için, Türkiye'nin güvenliği için anahtar bir ülke konumundadır. Dolayısıyla kimse bize Kıbrıs küçük bir adadır, Kıbrıs'ta şu kadar insan yaşar, şu kadar insanın derdi bizim bu yoğunluğumuz içerisinde çok zamanımızı alır. Bunun yüksek maliyetleri vardır. Onun için bir kez daha bu işi değerlendirip demesin. Çünkü Kıbrıs yıllardan beridir Süveyş Kanalı'nın olduğu bölgede dünya ticaretinin belki de %40'ları aşan bir boyutuyla o bölgede gerçekleştirildiği, şu anda Mavi Vatan'da doğalgaz, petrol, enerji hatları ile bu zenginliklerin paylaşımındaki verilen mücadele ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nden sadece 40 yıl uzaklıkta ve tarihten gelen hakkımız ve hukukumuzla 1571'de Venediklerden 80 bin şehit verilerek alınan bu adanın 350 yıl Osmanlı'nın egemenliğinde olduğunu da hiçbir zaman unutmamamız gerekmektedir. Onlar bizlere, bunlar tarihin tozlu raflarındadır. Dolayısıyla bunlar geçiyor, bitiyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin bir parçasıdır ve dolayısıyla ada bir bütün Avrupa Birliği'ne intikal ettirecektir. Türkiye'de oradan dışlanacaktır. Şimdi Türkiye'nin güvenlik mekanizmalarının modası geçmiştir. Artık bundan sonra kuzeyiyle güneyiyle bir bütün federal bir çatı altında Kıbrıs Avrupa Birliği adası olacaktır. Türkiye de oradan çıkacaktır. Kıbrıs Türk halkı da kendi kaderiyle baş başa gelecektir. Yalan yok. Böyle bir siyaseti asla kabul etmeyiz değerli arkadaşlar. Biz sizlerin kopmaz bir parçasıyız. Aynı milletin evlatlarıyız. Büyük mücadele verdik. Bu mücadele hala daha devam ediyor. Ama devlet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sizlerin desteğiyle her geçen gün daha da kökleşmektedir. Son 2 yılda benim Cumhurbaşkanı seçilmemden sonra ortaya konan bu yeni siyaset bütün dünyaya Türkiye'nin de yardımlarıyla Kıbrıs'ta iki ayrı halk vardır, iki ayrı devlet vardır. Kuzeydeki devletin adı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Bunun geri dönüşü yoktur. Artık bu siyaset kalıcı hale gelmiştir şeklindeki bütün feryadımız ve uyarılarımız inanınız ki yer bulmuştur. Bir kez daha sizlere şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Çünkü bu mücadelede hep yanımızdaydınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurum ve kuruluşları, ticaret insanları, sanayi insanları, tarımcıları, polisi, memuru, her türlüsüyle Kıbrıs Türk halkının yanında olmuştur. Müteşekkiriz. Bu duygularla hepinize 2023 yılının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizlere başarılar diliyorum ve inşallah bu birlik ve beraberlik bizleri geleceğe çok daha büyük özgüven ve umutla taşıyabilecektir. Ve Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk halkı kopmaz bir parçası olduğu Türk dünyasının ilelebet oradaki daimi temsilcisi olacaktır. Çünkü bu bizim için onurdur, şereftir ve geleceğimizin teminatıdır. Geleceğimizin teminatıdır. Çünkü ileride Kıbrıs'ta da değişik koşullarda ne olacağını kimse bilemez. Onun için sonuna kadar devletimize sahip çıkmak, bu siyaseti sürdürmek bize yakışandır. Bu yakışanı yapmaya sizlerin de desteğiyle devam edeceğiz. Hepinize bir kez daha teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Sağ olun.